Merhaba arkadaşlar. Bugün Pick Me Kız Mafya Çocuk yeni bölüm geldi. Ama yeni bölümü gelmeden önce şöyle anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz ki kanalımıza yeni katılanlar da var. Ve bu dizilerimizin çoğundan bazılarını bilmiyor olabilir. Hemen devam eden dizilerimizi şu ekrana yansıtıyorum. Ve birinci bölümden açıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Çok eğlenceli, hepsi ayrı ayrı güzel. Diğer biten dizilerimiz de var. Onları da kesinlikle izleyin. İsterseniz hepsi size bir oynatma listesi bile yapabilirim arkadaşlar. Tek tek izlersiniz. Bu RP'mizde arkadaşlar hiç bilmeyenler için, biraz bilmemeniz zor ama bölümler bayağı izlenen bölümler. Yine de bilmeyenler için bu Pick Me Girl <laughs> ve mafya çocuk Kemal ki mafya baba kavgasında tanışıyorlar. Mecburen bu kızı kaçırmak zorunda kalıyor ve aralarında bir yanlış anlaşılma olduğu anlaşılıyor. Ama bizim Pick Me Girl'ımız durur mu? Bu Kemal'e aşık oluyor arkadaşlar. Hikaye böyle başlıyor. Sonra tabii babası kızı biraz cezalandırmak istiyor bu Kemal konusunda. Çünkü Kemal'in babası biraz Pick Me kızımızı istemiyor. İstemediği için de sürekli çok kötülük yapmasa da onları da ayırmak istiyor. Ve bunu fark eden Büşra'nın mafya boy babası <laughs> kızına artık şu para konusunda da normal hayat konusunda bir ders vermek için köye birinin yanına gönderiyor. Ama Kemal'in yanına bir kız geldiğini öğrenen Büşra, tabii babası ayarlıyor bu kızı da. Kemal'in babası deliriyor, hemen evine gidiyor arkadaşlar. Böyle bir hikayemiz yani. Gerisi komiklikler falanlar filanlar. Yani hikayelerimi anlamanız çok kolay. Hikayem bir kitap gibi akıcıdır arkadaşlar. Hikayelerimin hepsi, dizilerimin hepsi. O yüzden izlemenizi tavsiye ederim. Ve like atıp abone olup bildirimleri kesinlikle açın. İlk yorumu sabitliyorum arkadaşlar. Ayrıca hafta içinde çok aktif olursanız benim toplulukta ilk 3 diye önüme çıkıyorsunuz. Bunun için de like atıp abone olup yorum yazmanız lazım hafta içinde arkadaşlar. O yüzden videolarımda aktif olursanız ilk 3 kişiyi seçip size bir yarışma düzenliyorum ve size bedava 1000 Robux'lu bir hesap veriyorum arkadaşlar. Dilediğin gibi kullanabilirsin. İlk 3'e girmek çok basit bence. Toplulukta ilk 3'e gireceksiniz. Yani günlük aktif olmanız, like atmanız, abone olmanız, bildirimlerinizi açmanız önemli. Ben size zaten video saatlerimi de söylüyorum arkadaşlar. Bu arada yarın hangi RP'miz gelsin onu da yorumlarda yazabilirsiniz tabii ki. Hadi geçelim bakalım Kemal ne yapıyormuş bakalım. Ay kendi tipime döndüm ya, rahatladım. Sen ne diyordun Kemal? Sen o kızda ne işin vardı Kemal?
Ya babam dedi, ben ne yapayım?
Kemal sana yazıklar olsun, ben köylerde büyükbaş hayvancılık yapıyorum. Kurban bayramcıkları geliyor.
Bu tırnaklarla mı?
Evet, bu tırnaklarla babam beni hapsetti oraya Kemal. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun peki?
Ne yaptım ya? Vallahi haberim yoktu kızın geleceğine.
Olmaz olur mu? Erkeklerin özetisin Kemal.
Ben buraya bile ne zorluklarla geldim. Ferhat gibi dağları deldim. Ferhat mıydı o dağları delen? Hatırlamıyorum. Mecnun muydu? Ya kafam karıştı şu anda, boşver. Önemli değil, birisi dağları delmiş.
Abartma. Araba kiralamış gelmişsin.
Ya işte ne olursa olsun sonuçta o dağı deldim mi deldim yani. Sen benim için ne yaptın Kemal? Sen bana onu söyler misin? Benim için ne yaptın? Kızlarla oturuyorsun, yok komşu kızıydı falan da filan da. Seviyemi düşürüyorsun benim. Kızına saçını başını yolsaydım ne yapacaktın Kemal?
Babanın senin oradan çıktığından haberi var mı?
Yok Kemal. Mutlu musun şimdi Kemal?
Ya niye mutlu olayım? Gelmene sevindim hatta.
Sevindin de böyle mi sevindin Kemal? Yazıklar olsun. Ben köylerde insanlara istakozlar yaptım. Ne eziyetler çektim.
İstakoz mu yaptın?
Evet, evet. Senin için her şeyi yapıyorum. Sen ne yapıyorsun? Karşılığında yazıklar olsun sana Kemal. Senden nefret ediyorum Kemal. <laughs>
Tamam o zaman ayrılalım.
Allah belanı versin Kemal. Bu mu çözümün senin? Ben de özür dilerim, yalvarır falan diye düşündüm. Yarabbim, ben bu kadar sevmiyor mu beni ya acaba? Yok canım, seviyordur da şimdi. Yani naz falan yapıyordur. Kızım kendini kandırma. Ne kendini kandırıyorsun, öyle bir şey yok. Yo ben kendimi kandırmıyorum ki. Beni seviyordur. Ay saçmalama, erkekler sevse böyle yapar mı? O içimdeki kişi mi yaşıyor?
Kaç kişi yaşıyor? 10 kişi falan yaşıyor. Saçma sapan konuşma. Ben seni aldatmadım. Haberim bile yoktu kızın geleceğinden. Nereden bilebilirim böyle bir şey yaşayacağımı? Babam birden getirdi. Haberim olsa buna izin verir miydim ben?
Bilmiyorum artık. O kayınbabacığım da ne yapmaya çalışıyor anlamıyorum. İleride ben o yaşlanınca ona bakacağım. Huzur evini kapatacağım onu, huzur evine. Görür o. Huzur evciklerinde yatsın da görsün gününü. Demek bana böyle yapar ha. Huzur evciklerinde bırakacağım onu. Huzur evciklerinde. Görür o. Ne istiyorsun Kemal? Merak etme. Bizim ilerideki kislerimiz, children'larımız böyle şeyler yapmaz. Böyle kötülükler yapmaz. Biz böyle kötü anne baba olur muyuz? Bad, bad boy anne baba olur muyuz? Bad, bad mom olmam ben Kemal. O yüzden bizimki yapmazsan merak etme. Allah belanı versin Kemal. Niye bana haber etmiyorsun? Baban gelmiş ya. <laughs> Şey var da bizim köyde.
Sizin köyde ne olmuş evladım?
Bizim köyde bir tane amca var. Onu yazık huzur evciklerine kapatmışlar. Amca onu söylüyordu. Değil mi Dogi? Dogi bir şey söylesene oğlum oğlum oğlum.
Bence yalan söyleme.
Allah belanı versin Dogi. <clears throat>
Sen bana diyorsun demek bunları. Beni kabul etmeyeceksin evine, öyle mi? Vay canına. Baksana ben daha heyecanlıyım. Ben kimsenin huzur evine kapatması ihtiyacım yok. Dans da ederim.
Baba, baba, baba.
Lan ne yapıyorum ben ya?
Babacım, iyi misin acaba?
İyiyim. Hem de aşırı iyiyim.
Ya ben de dedim ki ben kayınbabacığıma o kadar iyi bakarım, o kadar iyi bakarım. Ona biliyor musun elmalı sarma yaparım.
Elmalı sarma diye bir şey yok ki kızım. Bizi mi zehirleyeceksin yaşlandığımızda?
Hayır, illa yaprak sarması mı yapacağız? Elmalı sarma benim tarifim. Mesela armutlu cheesecake'e ne dersiniz? Armutun içini böyle oyacağım. Hatta diyorum ki ben patlıcanla çileği çok yakıştırıyorum.
Kızım sen mümkünse yaşlanınca bana bakma. Ayrıca senin burada ne işin var? Ben seni uyarmıştım.
Bakın, beni her gördüğünüzde kalbimi kırmak zorunda değilsiniz. Buna hakkınız yok. Ve beni Kemal çağırdı.
Bana niye suç atıyorsun şimdi?
Sen çağırmadın mı Kemal? Öyle kirpiklerine bakma, bana anlayacaklar.
Kemal, ne olduğunu bana burada açıklayacak mısın acaba?
Babacığım ben niye açıklayabilirim? Ben bir şeyi açıklayamam ki. Ne bir şey mi açıklamam lazım? Aa, ben bilmiyordum.
Yazıklar olsun Kemal. Senin için risk aldığıma değmeyecek birisin. Risk bile akıllıca alınır. Benim gibi aptalca değil. Değil mi Doge?
Ben sana dedim. Erkekler böyledir diye.
Sus Doge. Sen ilk başta çıkan dilini içine koy ya. Bana köpek bile akıl veriyor. Benim aklım hala çalışmıyor. Şaka mıdır ya? Evime gideceğim Doge. <laughs>
Baba, kıza niye böyle davranıyorsun?
O olmaz. Herkes olur, o olmaz. Ne yaptığı belli. Bizim başımız belayı soktu. Geçen görmüyor musun? Polisle uğraştık onun yüzünden.
Baba sen bana karışma.
Gel buraya. Bu çocuk laf dinlemiyor. İlla bana başka bir yöntem bulduracak.
Tövbe bismillah. Kızım ne oluyor sana?
Yüksek yüksek tepelere evi kurmasınlar.
Kızım ne yapıyorsun? Kendine gelir misin? Allah'ım ya Rabbim, zaten çıldırma dönemimdeyim. Bir de seninle uğraşamam.
Yüksek yüksek tepelere evi kurmasınlar. Bana karışma Büşra. O Taylor nerede bakayım? Söyle, sen bilirsin. Beni düğünde attı gitti, attı gitti. Yazıklar olsun. Müge Anlıları çıkaracağım. Sonra çıkacağım.
Niye atacak seni? Zaten siz evlenmeye çalışmıyor muydunuz? 15 keredir. Allah'ım ya, 3 aydır gelinlik ve damatlıkla geziyorsunuz. En evlenemeyen çift falan seçilirsiniz. Senenin en evlenemeyen çiftisiniz siz. <laughs>
Gülme, gülme. O Taylor'un yerini çabuk bana söyle, çabuk.
Kızım ben nereden bileyim Taylor'un yerini, saçmalama. Allah Allah. Sevgilim ben nereden anlayayım Allah?
Görürsün sen, sizi polise şikayet edeceğim.
Dur dur dur. Arayayım ben hemen.
Ha? Açmıyor ki telefonları.
Alo Tyler, neredesin sen bakayım?
Ben gidiyorum tekrar geldiğim yere. Amerika'ya gidiyorum.
Amerika'da ne yapacaksın Tyler? Bırak kız burada gelinlikte kalmış ortalıkta. Sen manyak mısın? Esrarlı Müge Anlı'ya çıkacağım diyor. Bak vallahi sizin oralarda bile izleniyor bu. Herkese rezil olursun, ben sana söyleyeyim ha.
Ben gitmek zorundayım. Çünkü hayatım çok kötü. Benim anne, benim baba, benim kardeş.
Senin var ya ben.
Sus, öyle kötü konuşma. Bir şey söyleme, küfür etmeyeceksin umarım. Benim love'um da bırakmak zorunda kaldım.
Lan senin o benim kapıya gelmiş. Sen ne diyorsun ya? Söylesene, neredesin? Ne yapıyorsun?
Söyle Tyler söyle.
Geleceğim. Annem gelin istemiyor ya başka ülkeden. Halledip geleceğim.
Ha, şu mesele. Tamam, görüşürüz.
Ne olmuş?
Benle dalga geçtiğiniz konu olmuş. İşte karma böyle bir şey. İlla ya adalet yani. Nasıl Kemal benim babası istemiyor diye beni dalga geçiyordunuz. Şimdi sizin senle annesi istemiyormuş. Oh canıma değsin. Oh canıma değsin. Çok canıma değmişsin. Şimdi üstündeki biliyorsun crop çok pahalı olduğu için bir sıkıntı falan çıkar. Zaten babiş bu ara tırnaklarımı bile yaptırmaya para vermiyor bana. <laughs> Kızım sen derdin var zannediyorsun. Benim derdim daha büyük.
Zor yani. Nasıl senin derdin daha büyük kızım? Ben beni bırakmış terk edilmiş gitmişim ya. Derdine bak ya. Senin derdini seveyim ben ya. Allah Allah derdini seveyim senin ya.
Kızım tırnak da önemli bir şey yani şimdi. Yani bayağı büyük bir dert. Baksana şekli bile bozulmuş.
Ya ben burada açlıktan öldüm. Bunların derdi ne ya? Sizin ben derdinizi seveyim ya.
Sen susar mısın? Sen susar mısın? Sen konuşma bence. Allah Allah. Neyse artık eve girelim. Anne.
Kızım sen nerede bu işte burada ne işin var? Babanın haberi var mı oradan geldiğinden?
Ya biz yanlış yere geldik. Sen niye beni uyarmıyorsun Dorkici? Ya bak senin ismini değiştirdiğime bile pişman oldum. Artık seninkinin ismini kötü bir şey yapacağım, göreceksin.
Sen buraya nasıl geldin bakayım?
Anne susar mısın? Allah Allah. Zaten hamiş kaldın. Hemen beni unuttun değil mi? Yeni çocuğunu seveceksin değil mi? Yazıklar olsun. Hakkımı helal etmiyorum sana anne. Helal etmiyorum sana gerçekten yani. <laughs> Seni doğurmaz dokumaz olasaydım anneciğim.
Kız ben seni doğurdum yani. Sen beni doğurdun.
Senden doğacağıma taş olsaydı. Taş taş.
Kız ben seni doğurdum ya.
Kafam karıştı anne. Beni böyle benden çabuk vazgeçebiliyorsun ya. Kafam karıştı o yüzden. Nasıl olur da böyle bir şey yaparsın anne? Of ya, ben nasıl buraya geldim? Çaktırmadan gitmem lazımdı. Alışkanlık işte.
Tamam tamam, sen oraya park et oğlum.
Al baban da geldi.
Ben yanlış mı görüyorum? Yoksa biri köyden mi gelmiş?
Şöyle oldu babacığım. Köyde bir salgın varmış biliyorsun, köy ortamı salgınlar falan filan, köyü kapattılar yani, anladın mı? O yüzden geldim.
Yalan söyleme. O köyde bir şey olsa ilk benim haberim olur.
Niye baba? Sen o köyün muhtarı mısın acaba? <laughs> Senin ne haberin olacak babacığım, yapma böyle şeyler. Hem baba bir kıza bir kadına karışamazsın. Hey doğdum hey yaşarım, kime ne kime ne, köle miyim size ben? Hem yeni çocuğunuzu seviyorsunuz değil mi? Değil mi? Artık beni bu evde istemiyorlar Doki. Bizi bu evde istemiyorlar.
Beni katma olayına.
Sus Doki, sen de istemiyorlar işte. O yüzden bizi buraya tuttu fırlattılar, köylere bıraktılar Doki. Tamam, ben giderim. Sıkıntı değil anne baba. Ama bir gün vicdan azabı çekersiniz, o gün gelmeyeceğim. Çünkü o gün ben olmayacağım anneciğim. Tamam mı anne?
Kızım şöyle konuşma.
Yok yok, tamam. Beni bu kadar istemediğinizin farkında değildim. Beni özlediğinizi düşünmüştüm anne. Ama demek ki özlemiyorsunuz siz beni.
Abartma istersen.
Kes sesini. Demek özlemiyorsun baba. Özlemiyorsun anne. Tamam. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bir daha gelmem.
Kızım tamam dur. Bak senin iyiliğin için yaptık. Her şeyde çok aşırıya kaçıyordun sen. O yüzden. Yoksa babacığım seni sevmeme gibi bir durumumuz olabilir mi?
Evet anneciğim. Sen bizim ilk göz ağrımızsın.
Anne gözün mü ağrıdı beni doğurduğunda?
Bak ya.
Ya tamam, şaka yaptım, şaka. <laughs> Espriydi. Biliyorsunuz yani, beni de böyle kabul edin yani. Biraz farklı bir kişiliğim var.
Biraz mı?
Yani bir tık fazla olabilir ama yani sonuçta farklılıklarla, çeşitliliklerle insanlar güzeldir babacığım. Hem sen beni kandırdın baba. Seni çok güzel bir tatil köyüne göndereceğim dedin. Beni götürdün, attın oracıklara. Ben yine de seni babişim olarak kızmadım bile sana babacığım. Saçımdaki o şu güller kadar renkli bir adam olduğun için.
Pembe falan mıyım ben?
Yani baba iyi anlamda. Öyle güzel kokulu annem varken, sen varken sizi bırakıp gitmek ister miyim? Oralarda sizi ne kadar özlediğimi bilseniz baba.
Büşra.
Allah'ım ya, tam ikna olacaklardı geldi.
Bunun ne işi var bakayım burada? Ve senin burada olduğundan nereden haberi var?
Evet kızım. Söyle bakayım.
Anne sen karışmasana, üvey annem misin ya? İkiniz de suratınızın şekli değişti.
Ben efendim bir şey açıklayacaktım.
Ne açıklayacakmışsın?
Ben sanırım evden atıldım. Yani şu anda evsizim.
Bize ne?
Baba durur musun? Çocuk bir şey anlatıyor. Kemal ne oldu? Neden evden atıldın?
Seni savundum ya, babam bir daha gelme bana dedi.
Öyle mi? Beni savunduğun için. Ay Kemal çok romantiksin.
Ay inanmıyorum. Benim için her şeyden vazgeçersin yani. İnanamıyorum gerçekten. <laughs>
Tabii vazgeçerim. <coughs> Ama birazdan canımdan vazgeçmeyeyim yani. Ben lazımım değil mi? Babanın yanında böyle konuşma.
Demek öyle. Siz ikiniz de evsizsiniz yani şu anda.
Efendim, bir süre ben de sizle kalabilir miyim? Yani bir oğlunuz olarak. Siz de benim teoride babam sayılırsınız.
Ay tabii senin baban seni. Ay, ağzından bal damlıyor. Kemal. <laughs> Kemal.
İyi, ikiniz de o zaman köye gidiyorsunuz.
Köye mi?
Ha, köye. Beğenmediniz mi yoksa?
Babiş ne diyorsun sen babiş? Yapma böyle şeyler.
Yo, bence de mantıklı. Evet, ikiniz de köye gitmelisiniz.
Bence de, bence de. Hem orada eğlenirsiniz, gülersiniz.
Şey efendim ama ben alışkın değilim.
Ben hiç alışkın değilim ama ya.
Alışırsın canım. Alışırsın gülüm. Ne demek? Yoksa istersen başka türlü bir yere göndereyim seni.
Nereye efendim? Başka yer olursa giderim.
Tahtalıköy ne dersin?
Yok efendim, almayayım ben. Ben köye giderim ya. Sıkıntı değil, değil mi Büşra?
He, sıkıntı değil.
Hadi şoförü çağır da gitsinler.
Babacığım, benim annem üvey olabilir mi? Benim annem üvey olabilir. Başka anneler yok yapma falan der. Sen ne yapsan tamam okey kadın ya.
Senin iyiliğin için kızım. Hadi bakalım köyde biraz vakit geçirin.
Ay Asiye, Asiye.
Büşra susar mısın? Bak ne hale geldik zaten.
Tütün koydum kesiye. Babam beni vermezse de kaçarım köye kente. Kaçmam tabii ki. Hiçbir kadın kaçmaz. Bir kere sınavlarım var. Ben sınavcıklarıma çalışmam gerekiyor. Kimseye kaçmam.
Ha, beni evden kovdurdun ama.
Ne yapayım, kovalanmasaydın kadın dediğin akıllı olur. Bu kadınlar akıllı olduğu için evden falan kaçmazlar, tamam mı? Biz okumamız gerekiyor, anladın mı?
İyi iyi anladım. Seninle yarışa giremeyeceğim şu anda. Şu halime bak, açlıktan öldüm.
Dur ben sana hemen yemek hazırlayayım.
Yo yo yo, sen hazırlama ya, sen hazırlama gülüm canım yani.
Ne demek Kemal? Sen benim yemeklerimi yemiyor musun yoksa? Ne demek istiyorsun? Çabuk söyle.
Ya hayır canım, yemeklerini beğenmez olur muyum senin? Harika yemeklerin var. Çok güzel yani. Çok güzel yemeklerim var.
Sus o zaman ben hazırlayacağım, merak etme, sana elmalı dolma yapacağım. Yaprak da sararım.
Ne oldu kızım? İş bitti mi bakayım?
Ya ama biz acıktık ya, hani çalışanlar olarak yemek yapmaya gelmiştim.
Yo yo aman aman. Senin geçenki istakozundan sonra yemeği ben yaparım, tamam mı?
Ya ama ben yapsaydım olur mu öyle şey? Yarısı bir elmalı falan şöyle bir dolma sarayım.
Elmalı dolma dolma mı saracaksın?
Ay ne oldu amca, kekemelik mi başladı sen de? Tabii ki dolma saracağım. Güzel olur bak yani, çok iyi eder.
Yok yok ben almayayım. Ben hazırladım zaten. Dolapta her şey. Çağır herkesi, ortaya çıkarayım.
Allah Allah. Bunlar da iyilikten anlamıyor ya.
Bizim işçiyi çağır.
Ya sizin işçiniz var da niye söylemiyorsunuz ya? Allah'ım ya Rabbim.
O ayrı bu ayrı. Yürü bakayım. Onu da çağır, hadi yemeklerinizi yiyin.
Tamam peki. Kemal.
Ne oldu, yemek yapacaktın?
Yok. Amca hazırlamış.
Aha öyle mi? Allah'ıma şükürler olsun.
Kemal. Bak iyilik bilmiyorsun. Siz erkek olan sana yemek hazırlamaya gitmiştim. Elmalı dolma yiyecektin.
<laughs> Yok yok, ben sen zahmet etme diye ondan gülüm, yoksa o yüzden değil.
Neyse işçiyi de çağıracağım, geleceğim ben.
İyi hadi çağır, ben acıktım.
Ay bu işçi nerede ya? Allah Allah. Hey baksana kız. Ay ne kadar kiloluymuş bu kız ya. Bakar mısınız hanımefendi? Hanımefendi. Saçları da benimle aynı renk. Kesin hemen gördü yaptı.
Anlamadım. Bir şey mi dediniz?
Oha. Bu da ne ya? Allah'ım tövbe ya Rabbim. Bu yakışıklı da kimmiş? Saçı pembe. Sen de mi pembe rengini çok seviyorsun?
Evet. Ne oldu? Yoksa sen de mi erkekler pembe saç kullanamaz diyeceksin? Böyle bağnaz şeyleri sevmem.
Hayır canım, ne alakası var? Ben en gelişmiş, en kültürlü bir kızımdır. Böyle bir şey beklemiyordum çalışan deyince.
Anladım. Ben dünyanın farklı yerlerinde doğayla, bahçeyle ilgilenmeyi seviyorum. O yüzden bu işi yapıyorum.
Ay maşallah maşallah, yapın tabii canım. Ay amca böyle huylarım var da niye söylemiyorsun?
Pardon?
Şuna bak ya Kemal, senin saçını da pembe yapalım.
Ne diyorsun? Gülüm, gülüm ya.
Kemal ağzındakini bitir de konuş.
Bu da kim?
Ya bu burada bahçıvanmış arkadaş. Çok tatlı değil mi? Baksana yüzüne. Ay altın oran resmen yüzü.
<laughs> Büşra.
Ne diyorsun ya? Saç konusunda anlaşabildiğim birisi var. Vallahi yüzündeki her şeyde öyle.
Ha, aynı topa benzemiş.
Ne diyorsunuz siz?
Topa benzemişsin diyorum.
<laughs> Neyse hadi yemek yiyelim o zaman.
Yiyelim bence de. İşim çok daha benim.
Aynı benim de çok işim var. Maşallah. İnşallah size yardım ederim ben, tamam mı?
Bizim işimiz var zaten. Ona yardım etmene gerek yok.
Susar mısın Kemal? Çocuk yani, ben yardım severim, yapacağım tabii ki de yani. Yazık değil mi ona?
Bilmem, daha yeni diyordun ki çalışan varsa biz niye çalışıyoruz diye.
Ay, dilim şişmiş, şöyle şey mi olur değil mi canım yani? Ben çalışanlara yardım etmeyi çok severim.
Büşra.
Ayrıca elmalı dolma yapacaktım ama kimse beğenmedi ya. Sen de tadardın.
Aa, çok güzel olur. Ben Danimarka'da yemiştim.
Ya işte kültür ya, kültür bu ya.
Ben birazdan kültürü göstereceğim sana. Çek git lan.
Ya Kemal durur musun lütfen ya? Çocuğa yazık olur. Kemal vurma lütfen, dur dur. Gelecek bölümü istiyorsanız hemen 3000 like atmanız yeterli arkadaşlar. Roblox'un acilen açılması için abone ol. Böyle bir enerji biriktirelim. Hadi bakalım. <laughs>